Kötülük her sokak başında, bazıları kapılıp peşinden sürüklenir. Kimileri kötülükle baş başa kalır, kimileri ise kendileriyle. Kimileri misket oynar yağmur altında, kimilerinin üzerine misket bombaları yağar. Çok yemekten hastalanırken kimileri, kimileri açlıktan sürünür. Kimileri türlü acılarda çırpınır, kimileri türlü narkozlarda. Bir isyanımız var. 2 milyarı aşkın insan yoksulluk sınırının altında yaşıyor. 1,5 milyar insan temiz sudan mahrum olarak hayatını sürdürüyor. Her gün binlerce çocuk yetersiz beslenmeden, bakımsızlıktan, kurşunlardan ölüyorken ve bu masum çocukların sayısı birçokları için sadece bir istatistik oluşturuyorken biz onlara durun kalabalıklar demek zorundayız. Bizler kurak toprakların üzerinde toplanan beyaz bulutlar gibi yağmur olup yaşanılan acıların üzerine iyiliklerimizle yağmalıyız. Kötülükleriyle yeryüzünü kirletenlere inat, dünyayı bir uçtan bir uca iyiliğe boyamak üzere isyanımız var.